Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugün Rafadan Tayfa ekibinden Hayri ile oynuyoruz. Hadi hemen başlayalım. Hemen piyonunu sürdü.
İyi izleyin.
Ben de şu çaprazdaki piyonumu sürmek istiyorum. Atını geldi. Şöyle bu piyonumu da tek oynamak istiyorum. Piyonu sürdü arkadaşlar. Alabilirim. Alırsam atla alacak. Ben piyonları değişmek istiyorum şu anda. Atıyla aldı. Atını belki ileride şu kareye gelebilir. Şimdiden bunu engelleyeyim. Aynı zamanda şu piyonu sürmek istiyorum. Bu piyonu sürmek için de kenardaki piyona ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi birbirlerini destekliyor piyonlar. Rakibim iki atını oyuna soktu. Bense atlarımı ve fillerimi hala oyuna sokmadım. Şimdi başlamam gerekiyor. Galiba atını tehdit etmeyeyim diye piyonunu sürdü. Hemen merkezdeki piyonunu isteyelim. Tabii ki atı koruyor. Birazdan atımı da oyuna sokacağım. Evet, vezirini erkenden oyuna soktu. Bu kötü bir hamle. Vezirimizi erkenden oyuna sokmamalıyız arkadaşlar. Fillerimiz duruyorken bakın tempo yedi, durup durmadan atımla hem veziri hem de piyonu istemiş oldum. Kötü bir hamle, yani veziri erkenden oyuna sokmamalıyız. Hemen rakibimiz doğru oynarsa bunu cezalandırır ki bu arada piyon kaybetti. Gördüğünüz gibi rakip atıyla koruyor bu piyonu. Ben hem at hem de fille istiyorum. Yani alabilirim. Atla aldığı zaman fille alacağım. Bir piyon fazladan kazanmış olacağım. Açılışta bir piyon öne geçmek harika bir şey gerçekten de.
Orada biraz dur bakalım.
Rakibin filleri hala duruyor. Hızlıca rok yapmak istiyorum fakat oradaki vezir şuradaki filimi oynamamı engelliyor. Başka bir çözüm bulmam gerekiyor. Şöyle atımı oyuna sokabilirim.
<laughs> Sen bunu bir düşün.
Atımı alırsa fille alacağım. Rok yapmak için bir çözüm bulmam gerekiyor. Belki filmi geri çekebilirim birazdan. Ya da oradaki piyonumu oynayabilirim. Evet. Atları değişti. İkimizde de fil çifti var. Gerçekten keskin bir mücadele olacak. Hayri bakalım başıma iş açabilecek mi? Şöyle vezirleri değişebilirim ama o zaman da filini gelip benim vezirimi ister. Onlara hiç girmek istemiyorum. Rakibin taşlarını tempolu bir şekilde çıkmasını istemiyorum. Piyonumu sürersem de kalemi isteyecek vezirle. Belki piyonumu sürebilirim ondan sonra veziri istemek için de. Şöyle kalemi isteyebilir. Ben de piyonumu sürerim ama fırsattan yararlanmadı. Ben hemen filimi oyuna sokabilirim. Evet, piyonunu sürdü. Ben de rok yapmak istiyorum.
Piyonu sürerse iki yer var aklımda şu anda. Burası güzel duruyor. Belki de geri de koyabilirim. Burası iyi. Bakalım ne oynayacak? Kalemi de açık hatlara yerleştirmek istiyorum. Merkezdeki piyonlarımı sürmek istiyorum. Çünkü merkezde iki tane piyonum var. Rakibin merkezde hiç piyonu kalmadı.
Siz bana güvenin, gerisini merak etmeyin.
Bundan faydalanabilirim. Merkezi ele geçirip oyunun hakimi olabilirim. O da filini çıkmak istiyor. Fakat benim filim şuradaki piyonu istediği için filini oyuna sokamıyor şu anda. Onun da gelişim sıkıntıları var. Erkenden vezirini oyuna soktuğu için şimdi o sıkıntıları yaşamaya başladı. Mesela veziriyle geldi, filimi istiyor fakat filimi zaten vezir koruyor. Ben onun vezirini isteyebilirim. Zaten merkezden piyonları sürmek istiyordum. Evet, vezirini kaçtı. Evet, şimdi bu piyonu da sürebilirim. Gördüğünüz gibi piyonlarım, fillerim adeta oyunun ortasını, tahtanın ortasını kontrol ediyorlar tamamıyla. Filini oynayabilir. Taşlarım zayıflamasın. Vezirleri belki de vezirleri değişmek isteyebilirim. Çünkü bir piyon öndeyim. Bir piyon önde olmak gerçekten çok avantajlı. Ve merkezde tamamen bende. Fillerim iyi konumda. Çok enteresan bir hamle geldi. Arkadaşlar, taktik soruları çözen arkadaşlar buradaki hatayı hemen göreceklerdir. Fili vezir koruyor ama veziri kaldırdığım zaman fili ne koruyacak? Gördüğünüz gibi çok büyük bir hata geldi Hayri'den.
Olmaz.
Eğer fili alırsam vezirle alacak. Bir şey kazanamıyorum. Fakat vezirimle vezirini alırsam onu, fili bu sefer boşta kalıyor. Filini koruyan bir taş yok çünkü. Filiyle almak zorunda beni. Ve şimdi kendi fili boşta kalacak. Rahatlıkla bu fili alabilirim.
Uf. Yok arkadaş yok.
Piyonu da istiyorum ayrıca. Bir fil öne geçtim. Vezirle çok oynamanın acısını yaşıyor şu anda Hayri. Kaleyle geldi. Merkezdeki piyonumu istedi. Acelesi yok arkadaşlar. İlk önce kendi piyonumu, ben rakibin piyonunu yiyeceğim zaten. Ama ilk önce kendi piyonumu koruyayım. Zaten onun piyonunu kaçamıyor. Bu tip konumlarda sakin oynamak gerekiyor. Kalemle ya da diğer kalemle koruyabilirim. Fakat bu kalemle koruduğum zaman bu kalem oyuna giremeyecek. Sıkışıp kalıyor iki kale arasında. O yüzden buradaki kaleyle oynamak gerekiyor bu tip konumlarda.
Kalesiyle geldi. Piyonumu istedi ama zaten filim koruyor. Şu anda bir şey yapmama gerek yok orada. Rahatlıkla bir piyon daha öne geçebilirim. Bu arada zamanım azaldı.
İlginç. Çok ilginç.
Filini istesem bir şey geçmiyor elime. Filini kaldırıyor. Kenara doğru. Kalemle kalelerimi merkeze yerleştirdim. Fillerim çok iyi konumda. Birazdan sürüşlere başlayacağım. Bu piyonumu da sürebilirim. Şöyle sürerek devam edebilirim. 10 saniyem kaldı ama her hamlemizde 2 saniye ekliyor süremize. Şuradan şah da çekebilirim. Evet, şuradan ya da alalım. Piyonla istedi. Filimizi gelelim. Biraz hızlı oynamam gerekiyor. Zaman kazanmaya çalışacağım. Bu arada çatalı görmedim. Şöyle filimizi gelelim. Taş değişmek benim işime yarıyor. Çünkü arkadaşlar bir fil öndeyim net olarak. Bir piyon öndeyim. Bir fil bir piyon. Şöyle bir şiş atalım. Ve piyonu da alalım. Sonra buradaki piyonu da alabiliriz. Ah, yine şişi kaçırdık. Biraz önce de kale kazanabiliyorduk. Gerçekten çok az zamanım kaldığı için biraz hızlı oynamam gerekiyor. Kalemizi inelim. Filimle isteyeceğim birazdan kaleyi. Şah çektik, kaçalım. Şimdi vezir çıkabilirim.
Fazlasına hiç gerek yok.
Şöyle bir şah daha çekelim. Piyonumu sürsem mi? Ama mat var burada. Matı değerlendireceğim. Evet arkadaşlar, gördünüz siz de. Mat oluyor. Hayri. Gördüğünüz gibi siyah filim tahtada şahın kaçacağı yerleri tutuyor. Kalemle de şah çektim. 2 saniye kala mat ettim. Gülen suratımızı da şuraya çizelim. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak bildirin arkadaşlar. Hoşça kalın, evde kalın, satrançta kalın.
Sonra görüşürüz.